Adalet Yürüyüşünün 22. gününden herkese merhaba. Şu anda Dilovası'nda dinlenme alanındayız. Bugün Adalet Yürüyüşü'ne İstanbul, Kocaeli ve Gebze'den 80'den fazla kadın örgütünün çağrısıyla 300'den fazla kadın katıldı. Kadınlar oldukça coşkuluydu. Adalet taleplerini dillendirdiler. Şimdi kadınlara soruyoruz. Neden buradalar? Ne istiyorlar?
Adalet değil, gerçek adalet için buradayız. Eşitlik için buradayız. Kadınlara adalet istediğimiz için buradayız.
Peki nasıldı yürüyüş başlarken? İzlenimleriniz neler?
Ya burada aslında atmosfer çok iyi hakikaten. Çok iyi bir kalabalık var. Aslında herkesin omuz omuza verdiği, her kesimden insanların bir araya geldiği, kadınların, gençlerin, yaşlıların gayet iyi bir atmosfer var.
Peki neden kadınlar için adalet?
Çünkü Türkiye'de kadınlar için adalet yok. Hiçbir alanda yok. Sokakta, iş yerinde, fabrikada, yaşam alanlarımızda, evlerimizde. Kısacası yaşamın hiçbir alanında kadınlar için adalet yok. Biz de bu yüzden buradayız. Bu yüzden kadınlara adaleti getireceğiz. Biz kadınlar getireceğiz.
Gülsuyu Gülensu Kadın Dayanışma Evi'nden katılıyorum, Maltepe'den.
Peki kadınlar neden bugün burada?
Kadınlar artık kendileri için de toplum için de adaletin gelmesini istiyor. Çünkü özellikle kadınlar için adalet yok. Yani ülkemizde şu an adalet yok. O yüzden biz de kadınlar olarak bu hakkımızı savunmak için buradayız. Bu yürüyüşün hani miting ile sonlanmasını ve mücadelenin onunla sonlanmasını istemiyoruz. Kadınların ve toplumun artık kadınları kabullenmesini ve adaleti gerçekten eşitliği sağlamasını istiyoruz. Ve bu bizim mücadelemizle geleceğini de düşünüyoruz. Teşekkür ederim.
Bir fabrikada işçiyim.
İşçisiniz.
Evet.
Bugün izin günü mü?
Senelik tatilim. Senelik tatilime girdim.
Peki neden buradasınız?
Neden buradayım? Eşitlik, özgürlük, adalet için buradayım. Daha da çok yani kadınların eşit olması için buradayım. Çünkü kadınlar evde, sokakta, iş yerlerinde devamlı yani tacize uğruyorlar, aşağılanıyorlar. Hiçbir hakları yok. Evde çalışıyoruz yani çocuk bakıyoruz, ev işi yapıyoruz, gidiyoruz fabrikada çalışıyoruz. Yani bunun adı yok yani kadının adı yok ülkede. O yüzden biz de taleplerimizi haykırmak için buradayız.
Peki bir işçi kadın olarak kendi yaşamınızda ne gibi adaletsizliklerle karşılaşıyorsunuz?
Ben mesela iş yerinde şu şekilde bir adaletsizlikle karşılaşıyorum. Erkek işçilere daha tolerans tanıyorlar. Erkek işçilere hafif işler veriyorlar. Yani rahat rahat sigaralarını, çaylarını içebiliyorlar, ortada gezebiliyorlar ama kadın işçilere böyle bir şans yok. O şekil bir adaletsizlik var. Evde de şu şekil yani kadın olduğun için çalıştığın halde dahi bir yerlere gitmek için eşinden izin almak zorunda kalıyorsun. Tamam da hani ben ekonomik özgürlüğümü kazanıyorum, çalışıyorum. Ben eşimden izin almak zorunda değilim. Çünkü zaten nereye gittiğimin farkındayım, yani bilinçliyim. Ama bu böyle olmuyor. Eşim benden izin almıyor mu benim ondan İzin almam bekliyor.
Peki Adalet Yürüyüşünün 22. günündeyiz. En sonda bir mitingle sonlanacak bu yürüyüş. Bundan sonra ne olacak peki? Ne yapmak gerek?
Ya bu mitingin içini doldurmak gerekiyor aslında. Bu yani şu an tam bir dolu bir miting değil yani. Bundan sonra bizler yani işçiler, kadınlar yani devreye girmemiz gerekiyor. Yani bu 15 Temmuz'dan sonra olan bu OHAL'in falan kaldırılması için, bu akademisyenlerin tutuklanması, bunlarla ilgili bir şeyler yapmamız gerekiyor. Yani iş ekmek özgürlük diyeceğiz. Bundan sonraki taleplerimiz bu yani. Bitmemeli. Bundan sonra daha büyük şey devam etmesi gerekiyor.
Türkiye'de adalet olmalı için, bu da bir adalet yürüyüşü olduğu için, bu da bir sivil halkım destek vermek istedim. Bu Türkiye'de adalet gelsin diye, adalet bir kişinin değildir, adalet bir kişiler için değildir, adalet bütün halklar içindir. Biz de adalet istiyoruz, HDP'yi destekliyoruz. Selahattin Başkanı şu anda yine adalet olsaydı cezaevinde olmayacak. Çünkü Selahattin Başkan'ın hiçbir şeysi yoktu. Sürekli barış isteyen bir insanlardır, barış isteyen bir kurumdur. Ve zulümlü zorları artık göklere çıktı. Biz de bu yürüyüşe katıldık. Adalet istiyoruz herkes için. Selo'da yarın mahkemesi var. İnşallah adaletli bir Türkiye olur, adaletli bir mahkeme olur. Selahattin Demirtaş da serbest bırakılır. Bütün sivil cezaevindeki insanları suçu olmadığını hepimiz de biliyoruz. O yok suçları, suçsuz yerde yatıyorlar. Adalet bir Türkiye olsun, adalet onlara da gelsin, onlara serbest bırakılsın.
Peki bir kadın olarak neden adalet istiyorsunuz? Kadınlar bugün
Bir kadın olarak neden istiyorum? Çünkü erkek adaleti istemiyoruz. Erkekler, adalet erkeklerin değildir. Şimdi bu kadınlar içinde adalet istiyoruz. Çünkü adalet bir ülkede yaşamıyorlar ki bir adalet olsun. Kadın evinden eziliyor, kocasından eziliyor, erkek çocuğundan eziliyor, erkek komşusundan eziliyor, devletten eziliyor, polisten eziliyor. Her tarafta kadın eziliyor. O yüzden biz de adalet istiyoruz, destek vermek istiyoruz.
Ben Feride, feministim. Aynı zamanda Barış için Kadın girişimindeyim. Aynı zamanda bu 80 kadın örgütünün imzasıyla bugün adalet yürüyüşüne katılan gruptanım.
neden buradasın?
Çünkü bu ülkede yaşayan birçok insan gibi adalet benim için de en önemli taleplerden biri. Özellikle kadın olarak önemli. Çünkü ben yani kadınların zaten hor görüldüğü bir dünyada yaşıyoruz ama kadınların özellikle hor görüldüğü bir ülkede yaşayan bir insanım. Türkiye'de yaşıyorum. İstanbul'da yaşıyorum. Geceleri sokakta, Şişli'nin orta yerinde dahi, aydınlık sokaklarda dahi gece geç eve dönüyor olmanın tecavüz için haklı sebep gerektirdiği bir, haklı sebep olduğu bir şehirde yaşıyorum. İnsanlar işte şort giydi diye ya da işte Ramazan'da belli bir şekilde giyindi diye şiddete uğrayabiliyorlar. Çeşitli yürüyüşler engelleniyor, onur yürüyüşü gibi. Kadınların 8 Mart mitingleri de Birkaç defa engellenmeye çalışıldı ama yine de yapıldı. Yani sonuç olarak bunca erkek şiddetine, ayrımcılığa, baskıya rağmen aynı zamanda sesimi yükseltmenin de engellendiği bir şehirde ve bir ülkede yaşıyorum. Bu yüzden de bugün sesimi yükseltmek için buradayım. Hem bu yürüyüşün talebini çok önemli bulduğum için ve haklı bulduğum için, gerçekten de hukukun askıya alındığı bir ortamda toplumun tüm kesimleri için en önemli taleplerden bir tanesi adalet. Çünkü bu adalet sadece senin, benim, belli bir çeşit düşünenin, öbür türlü düşünen için değil. Aynı adaletsiz zemin gün gelir, bugün çok güvende olduğunu düşünenleri de vurur. Çünkü bizim en çok bu ülkede gördüğümüz şey aslında bir geleceğimiz yok. Yani bir hafta sonra ne olacağımızı bilmiyoruz. Önce bombalarla başladı. Sonra kanun hükmünde kararnamelerle devam etti. Güvencesiz ve geleceksizim, yani bir sigortam bile yok. Böyle bir durumda yaşıyoruz yani. Bizim aynı zamanda bu yürüyüşe de bir sözümüz erkek adalet değil, gerçek adalet. Çünkü şunu da hatırlıyoruz ve hatırlatmak istiyoruz. Bu erkek egemen sistem tabii ki iktidarın körüklediği ayrımcı dille, kadın ve erkeğin eşitsiz olduğunu en tepedekilerin söylemiş olmasıyla artıyor, vahşileşiyor vesaire. Ama bununla başlamadı. Kadınların adalet mücadelesi de bununla başlamadı. Biz erkek adalet değil, yani güçlünün şiddetine bahane üreten bir adalet sistemi değil, gerçek adaleti tesis edene kadar, hepimizin eşit olduğu bir düzeni tesis edene kadar mücadele edeceğiz.